Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda beşinci sınıf Fen Bilimleri dersi birinci dönem birinci yazılıya hazırlık örnek soruları sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar, hazırlamış olduğumuz sorular açık uçlu sorulardır. Yeni sisteme göre hazırlanan sorulardır. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayalım. Sınavdan yüksek puan almak için sizlerin yararına olacaktır. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız diyoruz ve dersimize başlıyoruz. Soruları kendimiz cevaplayabiliriz. Ardından cevaplarınızı bizim cevaplarımız ile de kontrol edebilirsiniz. Evet, birinci sorumuzla başlıyoruz. Güneşin özelliklerinden üç tanesini yazınız demiş arkadaşlar. Evet, açık uçlu sorular arkadaşlar, cevaplarını bizlerin yazdığı sorular. Daha önceki olduğumuz sınavlardaki gibi test şeklinde veya kısa doldurma, e, boşluk doldurma, doğru yanlış şeklinde değil, cevaplarını bizim kendimiz yazacağız. Bize soru bu şekilde gelecek ve biz cevabını yazacağız. Şimdi güneşin özelliklerinden üç tanesini yazalım. Birincisi neymiş bakalım? Güneş orta büyüklükte bir yıldızdır. İkinci olarak helyum ve hidrojen gazlarından oluşur. Üçüncü olarak ise dünyaya uzaklığı yüz elli milyon kilometredir. Güneşin başka özellikleri de varsa bunları da yine arkadaşlar ne yapıyoruz? Kitabımızdan kontrol ediyoruz. Buraya diğer özelliklerini de yazabiliriz. Bizden üç tanesini istediği için üç tane buraya yazdık. Şimdi ikinci soru ile devam ediyoruz. İtalyan bilim insanı Galileo Galilei güneş lekelerini keşfederek neyi ispatlamıştır? Evet, yine sorumuzun cevabını biz kendimiz cevap anahtarına yazıyoruz. Güneşin kendi ekseni etrafında döndüğünü ispatlamıştır. Hemen üçüncü sorumuza bakalım. Ayda atmosfer olmaması ne gibi sonuçlara neden olur? İki örnekle açıklayınız. Yani dünyamızda atmosfer var, ayda atmosfer yok. Bunun sonuçlarında ayda atmosfer olmadığı için hava olayları görülmez. Bir. İki. Ayda atmosfer olmadığı için yaşam yoktur diyoruz. Hemen üçüncü soru ile devam ed- dördüncü soru ile devam edelim. Aşağıdaki kısa cevapları, soruları cevaplayınız. Kısa cevaplı sorularımız var arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane sorumuz var. Evet. Birinci soruya bakalım. Ay'a giden ilk astronot kimdir? Evet, ilk astronot, Ay'a ilk ayak basan Neil Armstrong'dur.
İkinci soruya bakalım. Ayın yüzeyinde oluşan çukurlara ne isim verilir? Evet, bunlar arkadaşlar krater deniliyordu. Bunları kısaca cevaplıyoruz arkadaşlar. Kısa cevaplı sorular, yani Neil Armstrong yazmamız yeterli. Krater yazmamız yeterli. Güneş, dünya ve ayın dönüş yönü nasıldır? Saat yönünün tersi şeklinde yazmamız yeterlidir. Güneş, dünya ve ayın dönüş yönü. Ayın parlak ve aydınlık göründüğü evre. Bu evreye ne diyoruz arkadaşlar? Dolunay evresi diyoruz. Ayın D harfine benzer göründüğü evre. Evet, bu da arkadaşlar ilk dördün evresi olacaktır. Kısa cevaplı sorularımızı bu şekilde cevaplıyoruz arkadaşlar. Hemen beşinci sorumuza bakıyoruz. Canlılar kaça ayrılır? Kavram haritası çizerek çeşitleriyle beraber gösteriniz demiş arkadaşlar. Kavram haritası çizerken buradaki gördüğümüz şekle benzer bir şekil çizmeye çalışalım. Evet, canlılar, buraya canlılar yazmamız yeterli. Biz renkli olsun, farklı olsun diye bu şekilde gösterdik. Evet, canlılar arkadaşlar, mikroskobik canlılar, mantarlar, bitkiler, hayvanlar olmak üzere arkadaşlar dörde ayrılır. Bu şekilde kavram haritası çizerek çeşitlerini göstermiş olduk. Altıncı soruya bakalım. Mikroskobik canlıların yararlarını ve zararlarını yazınız demiş arkadaşlar. Hemen bakalım mikroskobik canlıların yararları nelerdir? Sütten yoğurt ve peynir yapımında kullanılır. Sirke yapımında kullanılır. Hamurun mayalanmasını sağlar. Bitki ve hayvan atıkların çürütülmesinde görev alırlar. Bunlar arkadaşlar mikroskobik canlıların yararlarıdır. Şimdi zararlarına bakalım. Evet, birçok hastalığa neden olurlar mikroskobik canlılar. Besinlerin bozulmasına ve çürümesine neden olurlar. Dişlerimizin çürümesine neden olurlar arkadaşlar. Altıncı soruyu da bu şekilde cevapladık. Evet, yedinci soru arkadaşlar, soru numarasını değiştirmeyi unutmuşuz. Yedinci sorudayız. Mantarlar kaça ayrılır, çeşitleri nelerdir? Kısaca açıklayınız demiş arkadaşlar. Yine biz bunu kavram haritası şeklinde açıkladık. Siz bunu alt alta sıralayarak da e, yazılı kağıdına istediğiniz şekilde yazabilirsiniz. Mantarlar arkadaşlar çeşit olarak bakalım. Evet, şapkalı mantarlar çeşitlerinden birincisi. Zehirli olabilirler. Açıklamasını yapıyoruz kısaca. Yenilebilen türlerine kültür mantarı denir. Evet, ikincisi küf mantarı arkadaşlar. Küf mantarı bozulan besinlerin üzerinde olur. Evet, üçüncüsü maya mantarı. Adı üstünde hamur yapımında, hamur mayası yapımında kullanılır. Ve parazit mantarı, bunlar da arkadaşlar hastalıklara neden olur diyoruz. Mantarların bir, iki, üç, dört çeşidi ol var. dörde ayrılır.
Kısaca da açıklamış olduk. Evet sevgili arkadaşlar, beşinci sınıf fen bilimleri birinci dönem birinci yazılı hazırlık örnek açık uçlu soruları sizlerle paylaştık. E, farklı örnek sorular yine fen bilimler dersi olsun, matematik dersi olsun, Türkçe dersi olsun, diğer derslerle ilgili soruları kanalımıza eklemeye devam ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olun, bildirim zilini açın. Abone olup bildirim zilini açtığınızda yüklediğimiz videolar size anında ulaşacaktır. Bu şekilde sınavlara kolayca hazırlanıp sınavlardan yüksek puan alabiliriz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.